GameCrazes'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Yani gördüğünüz gibi sıfırım şu anda. Tüm hayatımı sindirmiştim. Hmm, Kar biyomundan başka bir yere geçeyim derken Jungle'a geçtim ve beğenmedim yani. Bayağı da kocaman bir ev yapmıştım zaten. Videonun neredeyse hepsi o ev hakkında geçiyordu. Ben de sıkılmayın diye hmm, yeni dünya açtım. Yeni dünyada kendime e, o anki itemlarımı verdim tabi. Diamond vermeyi unutmadım. E, sıfırdan ev yapacağız. Yani ağaç yoktu, o yüzden çok sıkılmıştım. Bol bol ağaç var. E, güzel bir evimiz olacak bu sefer. Öyle mağara falan olmayacak. Sıfırdan başlamış gibi olduk. Yani fakat sıfırdan başlamadık. Garip. Hemen ağaç toplayıp hemen ağaç toplayıp yani başka bir şey yok. Toplayabildiğim kadar toplayayım ki hasret kalmışım. Ağacıma, fidanıma, toprağıma. Bir tek creeper. Neyse, daha fazla bozmayayım ben. Evet. Ben doya doya ağaç toplayabilirim sonunda. Ağaçsızlık ne kadar kötü bir şey ya. Hmm. Başka ağaçmış bunlar. Planklerde öyle olacak. Sorun değil ya. Plank plank yani. Küçücük bir kulübe olsa yeter bize. Yine kar biyomuna denk gelmişim yalnız. Bu sefer güzel bir yerine denk geldik. Köpek falan. Ne güzel şeyler bunlar. Zaten köpek yiye- yiyemeyeceğimiz için bir canlı göremedim ben bu, bu taraflardaki. Bu sanmıştım, atmıştım ama. Hani çok şanslıyım. Vadi buldum. Çok güzel oldu bu. Görebiliyoruz kolları falan. Ben burayı ne yerim? Alırım hepsini. Fakat ondan önce canım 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 ağacım benim. Gel buraya. İşte bu olacak ya. Plank bu olacak yani. Kara falan değil. Tabi regis değilim bu arada.
Evet, arkadan müzik geldi. Tabii siz duymamışsınızdır. Birden Yusuf Yusuf dediğimiz hale düştüm. Bayağı topladık sanırsam. Bir ev yapma yeter bize. Şunu alalım, öyle yapalım. Ev yapacak yer bulmakta mesele. Buradan fazla ayrılmayayım diye düşünüyordum. İnek. Oh be, dünya varmış seriden bir yer yani, güzelmiş. Ki ben evimi de buraya kurarım yani. Kum falan beni alakadar etmez. Bir kere düzgün koymayı öğrenemedim şunu. Hmm. O kadar küçük değil, o kadar büyük olmayan bir ev olacak. Çıkışını o tarafta yapacağım. Yani mağaradan kat kat iyi olacak diye düşünüyorum. Çıkış şu taraf, şurası olsun. Üç kat olursa daha güzel olur. Yeter mi bilmiyorum. Elimdeki odunlar. Son arzumla bu evi bitireceğim. Ki yani bu espri herkes anlamamıştır sanıyorum. Uykum geldi ya. Sabah sınav. Yarın sınav var. Ondan sonraki gün de sınav var. Sonra ondan iki gün sonra da sınav var. Sonra bir daha sınav var. İşte biz de böyleyiz. Sınav sınav olduğu halde Minecraft. Çok doğa severim. Evimin yarısı ağaç.
Şöyle yapalım. Hani itemları kendime verdim çünkü yanına yapmak istemiyorum. Hem siz sıkılırsınız hem ben sıkılırım. Çok bir şey vermedim yani. Oradaki olanların aynısını verdim kendime. Yani hem kum var yanımda hem de a- şey yapmıyorum. Çok garip. Cam yapsaydım iyiydi. Şöyle. Yarısı da bu plankten olsun. Bir şey olmaz ondan. Ben yanlış yapıyorum ya. Ne yaptım ben? Al işte. İyi ki fark ettim, yoksa bir kat daha yapacaktık <laughs> ev. Ben dedim neden böyle oldu? Bundan böyle olmuş. Hani hızlıca yapıp oradaki vade gitmek için sabırsızlanıyorum. Hani oh be dedim şu anda. Güzel bir evimiz var. Kat karanlık oldu be. Evet. Yani ne yapacaktım ben? Kapı yapacaktım. Yemek. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Hadi ya, bir doymadın. Nasıl bir Steve'sin sen? Hmm, bizim vadimiz buradaydı. Düşecektim az kalsın. Hiç cobblestone falan yok. Ups. Ben nasıl ineceğim? Aşağı. Hani evde durarak sizi bekletmek isterim fakat bu son bölüm olabilir. En görmedim. Görmediğimin Enderman'ımı görmek istemiyorum. Baksana bana. Baksana. Gördün beni. Evet. Kendi etrafında. Sen neyse. Ben eve gideyim. En iyisi. Evim nerede benim? Kayboldu. Hmm, hmm. Burası niye yeri değil şimdi eve yürü. Hmm. Hardcore'da. Ya o kadar da şey değiliz ya sonunda. Sonuçta. Sonunda değil. Kovmam lazım çünkü. Options'tan. Buraymış. Creeper. Creeper. Bakışıyoruz. Ne güzel. Şu an şöyle fırlatmak isterim fakat. What the? Kanka bu işin terk. Hani gel bana, gel babana. Derdim fakat ben baban değilim. Ya çok karanlık. Şimdi patlar bir kesin. Torç yapayım öyle gireceğim. Bekle sen. Şimdi ben torç yaparken patlamasın da.
Hani gel artık, ne olacak? Bu olacak. Değeri gitmiş bayağı direği. Di- Direği. Evet. Direk. Yani direkt ne alaka? Creeper'la onu anlamadım ben. Sömürelim şurayı. Bayağı bir damar bulduk diyecektim. Bulamamışız. Hani bu da yeter. Hiç yoktan iyidir. Diyelim. Yine Enderman görmek istemiyorum. Bu kolu Enderman sanan tek kişi ben miyim? Birden çığlık atasım geldi. Ha diye açtım ağzımı da. İyi ki fazla bağırmamışım. Zombie. Ne ne ne. Birden melodili bir zombi diyesim geldi. Niye bilmiyorum. Bir dakika ya. Ne oldu? Bu olmuş. O değil de ben niye şeyi kullanamıyorum? Şu anda klavye gitti. Ne oldu ya? Hast- Hmm. Bu yüzdenmiş. R'de takılı kalmış da hiç beklemezdim yani. Senden. Creeper'dan. Sonuçta bir arkadaşımız vardı. Kaç yıldır beni patlatıyorsun yani. Orada konuşurken Creeper'la sırar mı? Sırar mı o? Türkçem not found.